bahçemize bağış Abi inşallah da Cenab-ı sizinle şu anda bizim dinletimizi dinleyen, bizi dinleyen dinleyicilerimizin de cuma günlerini mübarek eylesin. feyzinden istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Şu anda bizi dinlemekte olan dinleyicilerimizin içinde hasta olanlar varsa veya yakınlarından hastalar varsa Rabbim ha bir zaman şifa ihsan eylesin. Borçlular varsa eda ihsan eylesin. Dertler varsa deva nasip etsin. Sıkıntıda olanlar varsa sıkıntılarını hayra tepdi eylesin. Ahir zaman fitnesinden Cenab-ı Hak bizleri de, neslimizden gelecek olanları da muhafaza buyursun. Ve Rabbim hepimize son nefeste şehit olarak, imanlı olarak ahirete gitmeyi nasip ve müyesser eylesin. İnşallah ta'ala. Teşekkür Biz teşekkür ederiz. Daha doğrusu büyüklerimize şükrederiz. Allah Teala onlardan razı olsun. Onlar kitaplarını yazmasaydı bu din büyükleri bizler bunları nereden öğrenecektik? Nereden aynı şekilde duyacaktık? Çok zor bir durum. Ve işin en garip tarafı da işin en garip tarafı da mesela şimdi biraz önce eshab Ebu Allah teala an hazretlerinin sözünü naklettik. Ya okuyoruz, dinliyoruz. Hiç böyle. Kulağımıza girmiyor bile. Ha, hi, falan o kadar kalıyor. Peki bunun sebebi nedir? Bu büyükten anlatılmadı. Ve habisi mezhepsizlik tek kaynak Kur'an dedi. Kendi kafalarına göre açıklamalar yaptı. Milletin kafasında karıştırdılar ve millet dinden uzaklaştırdılar. Bunun vebali çok ağırdır. Bunu bilerek yapanlar haindir. Ve bunlara böylelerine Allah'tan et, tövbe de nasip etmezsin. İman sular, geberler giderler bunlar. Sonsuz cehennem ateşinde karşılığında görürler. Peki diğer tayfa ne yapsın? Tabandakiler ne yapsın? Efendim ne yapalım? Bizim elimizden hiçbir şey gelmez. Bu da yalan. Nefislerine uygun geldi. Ha bak öyle dedi. Sen böyle diyen ama o böyle dedi. Ya dur bir dakika birisi ne diyor? Birisi ne diyor? Ben araştırayım demedi. O gayretin içine girmedi. E zannediyor mu ki kendisini kurtulacak? Olur mu öyle şey ya? Ona böyle şey. Allah-u Teala ince nice. Herkes hesabını soracak. He diyecek tamam senin kafanı karıştıran, senin zamanında yoğurdum tatlı diye satan çok kimse vardı. Ama doğrusunu anlatan da vardı. Doğrusunu yazan kitaplar da vardı. Dönüp bakmadın onları. Okumadın. <laughs> Gel bakalım diyecekler. Tabii bunun hesabı sorulacak hesap sorulacak. Ee, mesela biz yıllardır e, burada tam ilmeğe saadet diyoruz. Her kitabın yayınlamış olduğu kitapları mutlaka almalı. İslam hali hakkında namaz kitap mutlaka evde bulunmalı. Ee, efendim anlayamıyorum. Ama o da mazeret değil. Çünkü allah Teala herkese ama istinansız her yarattığı kula belli bir anlama kabiliyeti vermiştir. Ha, birisi bir seferde anlar. Birisi yüz defa okur anlar. Ama anlar netice itibariyle. Bize lisedeyken bir hocamız diyordu. Dağın zirvesinde yılan da bulunur, kartal da bulunur. Kartal uçarak gider. Yılan da sürünerek ama ikisi de zirveye ulaşır der. Diye anlatmıştı. Daha o zamanlar benim zihnimde kalmıştı bu. Dağın zirvesinde yılan da bulunur, kartal da bulunur. Birisi uçarak, birisi sürünerek ama hedefine ulaşır. Ama hedefine ulaşır. Efem falan filan yok. Öyle Efem Efendim ben de kartal yaratsaydı. Yaratan senin kartalı öbürsünü yılan Allah Allah. Senin kabiliyetin öyle öbürsünü öyle. ...mülkün sahibi o... E, ...kartal ayrı hesap soracak... yılan kabiliyetinde yarattığına da ayrı hesap soracak... ...o senin işin değil... E, ...belki de sürünerek oraya çıkan... ...daha fazla sevap kazanacak... ...o da apayrı bir durum değil mi... ...çünkü bir şeyin... meşakkatı sıkıntısına kadar çoksa... ...o derecede aynı şekilde... ...onun sevabı da Ecide artacak... E, ...dolayısıyla... ...mesela şimdi dinleyicimiz alınmasın da... E, ...karı koca arasını sıcak tutacak bir dua var mı... E ...piyasada böyleleri var... ...aa işte... E, ...sana bir dua okuyacağız... ...bir dua yazacağız... ...kocan tıpış tıpış eve gelecek... ...karın tıpış tıpış eve gelecek... ...yok böyle bir şey ya... ...yok böyle bir şey... ...bir kere evlenmeden önce... ...kadın açısından söylüyoruz... ...evleneceğin erkeğin... evlen. ...efem çok yakışıklıydı işte... ...parası da vardı işi de vardı falan... ...o zaman bilemedik... ...yalan dinle baktın mı namaz kılıyor dedim mi? İçki içiyor mu? İçmiyor mu? Dedin mi? Demedin. Sen de mesulsun arkadaş. Bugün da dayağı da yersin, bıçağı da yersin onu sana. Anam baban da mesuldür. Hani sen düşünemedin de anam baban da mesuldür. Dolayısıyla bir kız evlenirken bir dakika diyecek arkadaş. dikkat ee, ediyor. Beş, beş, vakit namazını kılıyor mu? Harama helale dikkat ediyor mu? Buna bakacak. Bir erkek de aa böyle artist gibi kız ya. Kaçırmamak lazım. Düzeltiriz sonra. Yalan. Senden namaz kılıyorsun o da namaz kılıyor. Dinini araştırdım. Bu kız aynı şekilde dinini biliyor mu? Aynı şekilde tesettüre riayet ediyor mu? Allah-u Teala'nın emrine itibar ediyor mu? Böyle bir düşündüm. Yo. Ya ondan sonra? Ya ondan sonra? Ondan sonra on bir geliyor tabii ki. Ondan sonra sıkıntılar geliyor. Yani Allah-u Teala'nın emrine itibar etmediği müddetçe o evde sıkıntı olur. Çünkü Seyyid Abdülhakim Arvaz Hazretleri buyurmuşlar. Bir daire çizmişler. Bu daire İslam sarayıdır. Bu dairenin içinde hiçbir mazarrat yok. Ne demek? Zararlı hiçbir şey yok. Ama bu dairenin dışında da faydalı, faydalı hiçbir şey yok. Ölçüyü bildirmişler. E ee, senin kulağın sağır ondan sonra bir sıkıntı oluyor. E ee, ne yapacağım ben şimdi? Ölünün körünü. Bunun bir duası var mı? Ha bir duası. Duayla olacak halde değil ki bir kere. Duayla hallolacak bir şey değildir. ...erkek dinini biliyor, vazifesini yapar... ...karşı tarafın hakkına riayet ederse... ...kadın dinini biliyor, kendi vazifesini yapar... E, ...kocasının haklarına riayet ederse... ...o ev cennet olur. O ev cennet olur. Ama ikisi de dinini bilmezse... ...ikisi de nefsine tabi ise... ...o zaman vuruşma kaçınılmaz olur. Vuruşma kaçınılmaz olur. Ve... E, ...bakıyorsun... ...televizyonlarda, şurada, burada... ...gazetelerde yazıyor... ...evli erkekte, evli kadınla zina ediyor... Evlenmeden önce aynı şekilde kızla zina ediyor, erkek de zina ediyor. Sonra yuva kuracak. Nasıl kuracak ya bu? Yani günah işleye işle günahın üzerine yuva kuracak. O da üç ay, beş ay, altı ay sürecek. Ondan sonra da kavgayla ya birisi hapse gidecek ya birisi aynı şekilde şey, toprağın altına gidecek. Dolayısıyla İslamiyet'ten uzaklaştıkça bela, musibet aynı şekilde artar. Bunun tek bir çaresi var. E peki e burada mesela dinleyicimizde dikkatli o dinleyicimizin peki ne yapması lazım? Ha, ne yapması lazım? Kadın meseleyi biliyorsa e, oturacak istiğfara devam edecek. Nereye kadar? allah Teala belli bir zaman dilimi ihsan edir. Onu kimse bilemez ki. Sen bugün başlarsın yarın da karşını verebilir. Ama on sene sonra da karşını verebilir. Onu biz bilemeyiz ki. İstiğfara devam edeceğiz. Elimizi açacağız ve Cenab-ı Hakk'a da aynı şekilde dua edebilmek için istiğfar ettiğimiz zaman o istifarında kalben aynı şekilde dille kalbin beraber olması lazım. Muhammed Masum Hazretleri öyle buyuruyor. O zaman muhakkak bunun neticesi hasul olur. Ne olur? Allah talebine hidayet nasip eder. Kendi kalbine de hidayet nasip eder. Ondan sonra ikisi de açar tamir-i saadeti ebedi. Ağabeyim vasifem neymiş? Kocamın hakları neymiş? Erkek de aynı şekilde benim vazifem neymiş, hanımın hakları neymiş, onları öğrenir. Yarın mahşer günü bunların hesabı bizden sorulacak. Allah Teala'dan korkmaya başladılar. Orada kavga olmaz ki ondan sonra. Hem o zaman içinden geçen bile Allah Teala kabul eder yani. Ya Rabbi beyime hidayet ver dese. Ya yani evet. özel dua aramaya gerek yok. Gerek yok tabii. o zaman aynı şekilde o e, otomatik olarak eve huzur gelir. Otomatik olarak eve huzur gelir. Öbür türlü e, öbür türlüsü olmaz mı sahabe? Olmaz. Evet şimdi sıkışmışlar. Ta piyasada şey atıyorlar ya doğa kitabı. Sıcaklık. Dua. <laughs> Youtube'da internette dolaşıp duruyor. Sıcaklık büyüleri yapıyorlar. Ha, yapıyorlar falan. Ee, 70 yaşındaki adam 18 yaşındaki kıza aynı şekilde sende büyü var, var falan diyor. Aynı şekilde metres yap çıkıyor. E sen de salak salak gidiyorsun. E buraya giden kızın da hiç mi aklı yoktur tamamen aynı şekilde. Efendim büyü yapmışlar. Yok canım senden ne büyüsü falan filan. Bırak şimdi aynı şekilde büyüyü falan. ...hani şimdi sen de gözümün içine bakıyorsun da... ...niye bu kadar basit alıyorsunuz Mustafa Bey? Tam İlmihan Sa'di'de... ...Ebediye kitabında Hüseyin İlmi Efendi... ...Rahmetullahi Teala'yı buyururlar ki... ...daha önceki asırlarda... ...babazların e, yaptığı büyüğü bile aynı şekilde tutabiliyordu, çözebiliyorlardı bile. Niçin? Sebebini izah ediyorlar. Çünkü o zamanki... yani Hristiyan din adamları da... E, ...ona... E, ...şimdi... E, e, Nefiste, mücadele mücahese, ondan sonra nefsin isteklerine, ket vurma, kitaplarda anlatılıyor. O zamanki papazlar da aynı şekilde öyle yapıyorlarmışmış. Riyazet çekiyorlarmış yani. Nefislerin isteklerini yapmıyorlarmış. Dolayısıyla istirahatçı olarak veya başka şey olarak yaptıkları şey yaratılıyormuş. Ama şimdi onlar da nefislerine tabi olduğu için buyuruyorlar. Onlar yaptı büyüdü. Hani papaz büyüsü, domuz büyüsü, birisi, Hepsi e mesela görüyor, ekrana çıkıyor bana. Adam hatırsız ki birisi. işte ben büyüyle şunu yaparım da bunu yaparım da falan. Hem de üniversiteyi bitirmiş. E, e, 500 bin Televizyonlarda vardı. 600 bin lirası ne kaptırmış. İşte bana büyü yapıyor. Bine. Sen psikolojini kendin bozmuşum bir kere. Gitmişsin öyle birisine. E, doğru arasan. E, peki efendim böyle durumda ne yapacağım? Ya böyle durumda ne yapacağım? Var mı? E, hiçbir şey bilmiyorsun, abdest bile alamıyorsan, Abdest bile alamıyorsan ya elini aç. Ey beni yaratan de. Ben senin varlığına inanıyorum. Ama şu anda ben e, perişanım. Nereye gideceğim bilemiyorum. Ne yapacağım bilemiyorum. Bana yardım etmen için ne lazım olduğunu da bilmiyorum. Sana nasıl yalvaracağını dua etmesini de bilmiyorum. Bana yardım et diye ağlayarak dua et ya. Vallahi de billahi de senin önüne doğru itikat, doğru kitap, doğru insan çıkartır Cenab-ı Hak. Cenab-ı Hakk'ın gücü sonsuzdur. ...çıkartır... ...şimdiye ki böyle... ...aa ben bir şey söyledim bir dua var mı var... ...hemen ne oldu tamam şıp diye oldu... ...yok öyle bir şey... ...sen amandan doğduğunda aynı şey şıp diye... ...tıp fakültesini bitiriyorsun... ...değil mi... ...ilk okul orta lisesi... ...ondan sonra üniversite imtihanlarına... Şey ...kazanacaksın da... ...altı yedi sene orada çalışacaksın... ...ondan sonra ihtisas için üç beş sene daha uğraşacaksın da... ...ondan sonra mütehassız doktor olacaksın değil mi... ...ee... E bunları böyle kabul ediyorsun da, bunlar böyle kabul ediyorsun da Allah Teala'ya giden yolda Allah Teala'nın rızasını karışmak için, kavuşmak için niye gayret etmiyorsun? İşte hemen abinin o söz devreye giriyor. E, Allah Teala'nın dinini eğer öğrenmezsen, cahil kalırsan ömür boyu o cehaletin silletini yudumlamak mecbur kalır. Peki bu kadın ne yapsın şimdi? İstifare devam etsin, sadaka versin, dua etsin. Kendisi için de, kocası için de. Sabırlı olsun. Efendim bir ay, iki ay falan. Eşimiz zannediyor ki estağfurullah. Ben dedim diyor. Bu demekle bir şey olmaz. Yani niye benziyor biliyor musun? Ev yanıyor çatır çatı çatıya kadar tutuşmuş. Elinde aynı şekilde e, yarım litrelik bir su şey var. Ben diyor su sıktım. <laughs> yarım litrelik şey. Fardakla aynı şekilde koca yangına su sıktı. Koca yangına. Hiçbir faydası olmaz ya. Hatta şey bile bir e, doktor e, diyor ki hani D vitamini e, işte bildirilen ölçünün altını boşalmış diyor. Kap boşalmış. O anda artık diyor buna yapılacak hiç küçücük aynı şekilde D vitamini e, şey kapsülleri değil. Ya bin ünite, iki ünite hatta yirmi ünite diyor. Önce kabı doldurman lazım. Önce kabı doldurman lazım. E, sen şimdi her tarafı e, yangın her tarafı sarmış. E, sen elinde bir pet şişesiyle ben diyor su sıktım. Olmaz ...sen oturacaksın bin defa mı beş bin defa mı... ...yüz bin defa mı aynı şekilde istiğfar okuyacaksın... ...daha ki dilinle kalbin beraber olana kadar... ...demin dediğiniz olur işte o zaman... ...o beraber olunca... ...Ya Rabbi dediğin zaman... ...Beyime hidayet et... ...hanıma hidayet nasip et... ...çocuğuma hidayet nasip et... Olhan kabul olma ihtimali yükselir buyuruyor... ...yoksa onun bunun oyuncağı olursun... ...ve üstüne de para verirsin... Yani ...ikinci bölümde devam edeceğiz...